Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün harika bir yemek yapacağız. Malzemelerimizi hazırladık. Bugün kapya biber dolması yapıyoruz. Malzemelerimizi hazırladık. Kıymamız, kapya biberimiz, soğanımız, sarımsağımız, salçamız, kimyon, karabiber ve kuru nane, maydanozumuz, bir adet de domates rendeledik. Buradan hemen bir tane kapya biberi nasıl yaptığını sizlere göstermek için ayırdı. Şimdi hemen bu şekilde gösterelim. Hemen hazırladık.
Evet.
Görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi dolmamızın iç harcını yapmaya. Burada da pirincimiz var. Onu gösterememiştim. Şimdi hemen pirincimiz şu şekilde yaparsam. Domatesimiz, soğanımız, sarımsağımız, her şeyimiz hazır. Baharatlarımızı ilave ettik. Şimdi maydanoz. Anne, gerisi sende. Şimdi güzelce yoğuralım. Biz burada 7-8 tane kapya biberi kullandık. Kişi sayısına göre mi ayarladın anne?
Evet anneciğim.
Kimyon mis gibi koktu.
Evet.
Annem güzelce yoğursun. Sizlere göstereyim. Doldurmaya başlıyoruz. Evet. Hemen. Pirinçlerimiz sıkı doldurmayacaksın değil mi anne? Pirinçlerimiz çiğ ya.
Yok anneciğim. Evet.
Şişer çünkü. O yüzden söyledim.
Tabii ucuna kadar bastırdığım için. Evet. Böyle bir tane daha gösterelim annem.
Kuşlarımız hiç susmuyor. Sağ olsun annem sonra bir de papağan aldı. 3 tane oldular.
Çok tatlı değil mi ama ablası? Çok tatlı.
Çok sesleri var. Hiç susmuyor.
Ben çok seviyorum. Kuşu çok seviyorum ben.
Ben artık yaşlandım anne. <laughs> Kafam ses kaldırmıyor artık.
Evet.
Doldurduk. İşlemimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Annem yapsın, sizlere göstereyim. O onu ucundan çıkar anne.
Neyi çıkarayım?
Kıymamız çıkar diyorum arkadaşlar.
He, neyi çıkarayım diyorum ben de anneciğim. Ben bunu sonra düzelteceğim bebeğim.
Şöyle oldu. Şey oldu, açılınca arkadaşlar dedim oradan çıkar.
He, ben de diyorum neyi çıkar oradan. <laughs>
Pirincimiz şişecek ya. O yüzden yapsın annem, sizlere göstereceğim.
Yok aşkım, ben onu ayarlıyorum zaten bebeğim, merak etme sen.
Tamam o zaman. Annem yapsın, göstereyim. Dolmalarımızı doldurduk. Şimdi üzerine sosunu hazırlıyoruz. Burada bir kabımıza annem sıcak suyumuzu ilave etti. Hemen yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ilave ettik ve kuru nane ilave edeceğiz. Hem içine hem de sosunu kullanıyoruz nanemizi.
Çok az bir şey koydu annem. Bu şekilde. Şimdi hemen güzelliğimiz fırına gitsin. Üzerini kapatacağız mı anne?
Evet anneciğim.
Annem kapatsın, üzerini pişsin, gösterelim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Burayı da okuldan aldım geldim. Şimdi hemen şu şekilde sizlere göstereyim. Şahane olmuş, yumuşacık. İçlerinden taşma olmamış. Ben demiştim ama çıkar diye çıkmamış.
Ayarlamıştım ya anneciğim.
Çok güzel oldu. Anne hiç döndüremiyorum.
Evet.
Buralar çok sıcak.
Sıcak aşkım, sıcak, çok sıcak.
Yani hem kolay hem pratik hem de mevsiminde sebzeleri tüketmeye çalışalım. Elimizden geldiğince sizlere farklı lezzetler sunmaya çalışıyoruz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara kolay gelsin. Fadime Ana'nın YouTube kanalınıza hepimizi bekliyorum. Bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.